Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün rulet nasıl oynanır?
What was the story, guys, on this one?
Bunu hem videoda çekmek istedim, sizlerin daha iyi anlayabileceği bir şekilde.
So, ladies and gentlemen, the highest number.
Gördüğünüz üzere Immersive Rulet dediğimiz
Seriously.
HD görüntüde rulet keyfi şu an için sizlerle.
So many comments written from your side. I don't know what to say, actually.
Öncelikle ekranda gördüğünüz şeyleri açıklamak istiyorum.
So, one red.
0'dan 36 rakamı da dahil olmak üzere toplamda 37 rakam var. 37 rakam 0 rakamı 0 sayı 0 rakamı yeşil olarak
Thank you, thank you guys. Thank you.
kırmızı ve siyah rakam renkli rakamlardan oluşan bir tablo var. Şu şekilde birden 12'li, şu şekilde ikinci kısmın 12'li serisi ve şu şekilde üçüncü kısmın 12'li serisi var alt bölmede. Bunun dışında üst taraftan olarak da baktığımızda 2'nin biri, 2'nin biri, 2'nin biri, yani 2 to 1 şeklinde İngilizce olarak söylemek gerekirse 19'dan 36 arası odd, even, 1 ile 18 arası.
And now it's time to see the next number. It's 11 black, hold any number from the stack the for a dozen, 36 or 30 red is the winning number.
Odd, even tek ve çift anlamlarını taşır. Onu da size söyleyeyim. Onun dışında şurada kırmızı ve siyah renklere oynayabileceğimiz
Next. So, Yana, your favorite movie?
bahisler açıldığı zaman bu şekilde
I can say mine.
1, 5, 25, benim şu an hesabım Euro 100.
Maybe you know it.
Bunun gibi 100 Euro şeklinde miktarları oynayabiliyoruz.
So, 11 black.
Renk kısımları size 2 katı kazandırır.
Next number. Here goes 0.
Bölmeler 3 katı kazandırır. Kazandığınız takdirde eğer rakamları tam denk getirirseniz, bu bölmeler arasında oynarsanız.
0. Let's try to get it. Operators, stop it, okay?
Diğer rakamlar ise şu an bildiğim kadarıyla 36 katı kazandırıyor bir değişiklik olmazsa, ama Avrupa ruletinde bazı değişiklikler olabiliyor.
You think it will be 9. Somebody's thinking it will be 0.
Özür diliyorum, Fransız ruletinde.
Why not? Closer to the 0, but yeah, it's your high number.
Tek rakam, çift rakam şeklinde bunları da aynı şekilde istediğiniz, dilediğiniz şeyi oynamanız mümkün.
Stack, no, 30 dozen, the first color comes already is the winning number, neighbors.
Top çarkta döner. Top rulet tekerleğinde döndükten sonra belli bir rakamın üzerinde gelir. Gelen rakam veya renk sizin oynamış olduğunuz bahise tekabül ediyorsa kazanırsınız veya kaybedersiniz.
Okay. So 28 black is the winning number, second place.
Örneğin şu an 23 geldi.
I really love Post Scriptum, I Love You.
Pardon, 28 geldi. 28 sayısı siyahta yer alıyor.
This is really, really good movie.
Arkada bir ekran var.
Actually,
Az önce bilmiyorum dikkat ettiniz mi?
the first 30 minutes is the best in this movie.
Bu ekranda en çok çıkan siyah ve kırmızı renklerin olasılığı yüzdelik olarak size yansıtılır.
And yeah,
Bunları takip etmenizi öneririm. Aynı zamanda istatistikler bölümü dediğimiz şu alanda da gerekli bilgiler var.
here comes.
Bakın şu şekilde en çok hangi rakama geldiği, siyah sıfırın ne kadar oynandığı şeklinde son 500 oyunun en çok çıkan numaralarını görebilirsiniz.
I'm your favorite. Okay, but I'm not the movie. The movie.
En az çıkan numaralarını görebilirsiniz.
Bu şekilde değerlendirmeler yapılabilir.
No, Andre is so sweet as well.
Ne kadar 1 ile 18 arası gelmiş?
Yeah, we spent the time together yesterday in the morning shift actually.
272 kere even, yani tek gelen 259 kere.
He was here and yeah.
Bunun gibi şeyleri buradan görüntülemeniz mümkün.
Yeah, it is. It's a green number from 0 to 30, 32 black, 32 red, lucky number liver 0 wins your number.
Sohbet kısmını kullanabilirsiniz aynı zamanda. Ruletin aslında başlıca sebebi sabırlı olmanız.
Thank you very much.
Sabırlı olduğunuz her an sizin kazanmaya daha yakın olduğunuz andır. Lütfen sizden rica ediyorum.
And new betting content, so please place your new bets.
Çok daha dikkatli davranın. Kazanacaksınız, her el kazanacaksınız diye bir olasılık yok. Bunu gözden çıkartın. Bol şanslar dilerim.